Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a, El Pesico'nun evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Boom, direkt puan durumu geldi gençler. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat, easy bir şekilde ilerliyoruz. Cuma günkü maçı kardeşim en son yeninde 2024 yılındaydık. Ne düşünüyorsun?
Start'a basar mısın abim hadi.
Gençler takımımız geliyor. Mükemmel bir takımımız var. Ronaldo, Forlan, Messi, Costa, Del Piero, Rodri, Upamecano, Ferdi, Jonathan Tah falan. Yorumlarınızda gördüm. Bugün oyuna herhalde yeni stoperler geliyormuş. Emrecan gelecek. Oo.
Artık teknik direktörümüz 2. Beni hiç kimse uyarmadığı için yazıklar olsun bu arada.
Yeni teknik direktör gelmiş. Stoper Van Dijk falan.
Niye beni uyarmadı insanlar?
Kardeşim Fernando Muslera 81 ne?
Frikik kralı.
Tek frikik mi bastın ona?
Evet.
Ya işte taklitler. Bakalım gençler kimin Muslera'sı? Lan benim Muslera'm nerede? Şuradan gençler biz de hemen Muslera'yı koyalım ilk 11'imize. Bu şekildeyiz görmüş olduğunuz gibi Emre Can'ın takımında bu şekilde. Haydin maça. Ve gençler kralların mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvamızdayız. El ele burada 5. El Pesico'muzu istiyoruz. Emrecan kaç like bekliyoruz?
2.
2 tane fırtına kaldıysa koca Türkiye'de bir 2 like atsın. 20 binde şaplaksı taraftarlarından bekliyoruz.
Michael Z. Babanız Owen gol atacak şimdi.
Aha kick-off'u yaptık.
Hani abim?
Abi hemen ver topumu.
Hani kickoff nerede abim?
Emrecan bize en son yendiğinde yıl 2024 ne düşünüyorsun?
Sayıyor musun abim?
Evimizde.
İyi yalan söyleme de burada bebeler inanıyor.
Evimizde 20 maçtır yenemiyorsun abim.
Bebeler inanıyor sonra bak. Van Dijk! Kontana! Baba kaçtı şimdi.
Ne yapacak?
Baba! Baba! Bak şimdi.
Verecek.
Ferdi.
Şöyle gönderdik. Ver kaç dedik.
Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin?
Şöyle gönderdik.
Nereye gördün abi?
Ronaldo ne yaptın abim?
Aman.
Aman. Aman.
Muslera!
Aklıma Sergio Ramos geldi. Ben de ne hata yapardı be.
Matius. Hocam.
Nereye gidiyor Matius Messi be?
Hocam bu sert bir müdahale hocam.
Rui Costa, Rui Costa, Rui Costa, Rui Costa. Verdi pasını şimdi Messi. Messi de bıraktı Del Piero, Del Piero, Del Piero. Del Piero!
Ya. Muslera kendi kalesine attı Allah çarpsın. Yo.
45 metre Del Piero.
Yo. Eğer bunu başta yazarsan yorumla clickbait ümidi yazın arkadaşlar.
Tamam eğer başka gol olmasa yazarım bu arada.
Clickbait ümidi yazın. Clickbait ümidi. Bunu Muslera kendi kalesine attı. Del Piero mu attı?
Hayır. Şöyle adama çarpabilir. Adamın suçu ne?
Ya abicim clickbait ümidi yazın başta bu gol yazılırsa.
Görelim gençler.
Yazılırsa herkes clickbait ümidi yazsın.
Del Piero.
Direkt Muslera sonuçta.
Abim gerçek hayatta da kaleciye çarpıp...
Muslera olmaz. Sonuçta Muslera olmasa gol değil. Aynen. Owen. Verdi şimdi.
<laughs> Ya bu çocuk. Ama bak üzülüyorsan ben bomba plasecilerimin hepsini silerim abim.
Ne yapıyorsun? Söyle ona göre atacağım.
Tam 6 puan sana yenersen.
Yenersem değil, gol atarsam.
Nasıl oluyor oğlum öyle?
Tamam.
Hadi sanki atacaksın ya.
Sözünü aldım. 6 puan sözünü aldım.
Kalede Muslera var oğlum.
Kafasıyla mı tuttu? Kafasıyla tuttu gibi gözüküyor.
<laughs> Sen benim Muslera'ma kurbanlar olacaksın.
O Muslera'nın ben.
Bak.
Basla. Basla.
Basıyorum, sen basmıyorsun abim.
The pitch is ours ne demek abi?
Ne?
The pitch is ours.
Sağ bizimdir. Aman Rüştü! Ruh! O nasıl bir önüne düşmedir la?
Allahu Ekber. Ya.
Oo! Muslera!
Senin Muslera'nın özel değil mi?
Evet.
Benim de over'ım özel.
Biz Owen'ı almadık bile.
Çünkü para basmadım.
Çünkü geçen yıl Owen geçen yıl Ballon d'Or aldıktan sonra bıraktı bu sene.
Çünkü çıkmadı. Sen 1550 kaçtıktan sonra para basmadın.
Ya bu nasıldır? 4 defa önüne düşüyor ya.
Çok kolaysın. Allah Kur'an çarpsın. Çok kolaysın. Yemin ederim betersin abi ya. Ben vallahi
Mati atıyor.
neden bu kadar kötüsün abi la?
Gözüme bir şey kaçtı ya. Ah be, adamın 4 defa önüne düştü ya. Hadi beyler haydi. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Eyvallah abi. Eyvallah abim. Eyvallah. Oğlum baba.
Ne yapacaksın abim? Ver bakalım. Şurayı gördüm.
Nereye abim?
Şöyle bıraktık.
Nereye bıraktın abim?
Şöyle bir daha gördük. Oy.
Nereye bıraktın gördün abim?
Ver abim hemen.
Gel al abim. Oy! O! Kırmızı kart çıkarmazsa oynamam.
Hocam kırmızı verirsen oynamam.
Bak bu golü ya
Ya yapma hocam ya.
bu hakem harbiden adam köpekleri tebrik edeyim.
Ya hakem sen Emrecan yapsa sarı verirsin ya.
Çık git lan Ferdi. Çık dışarı lan. Çık dışarı. Bu mükemmel golü kestiğin için double kırmızı kart bile verilmesi gerekiyor da.
Emrecan yapsa sarı verir ya.
Ağlamaya can. Aa, Muslera'yla gol atarsam 6 yazıyor mu?
Hayır.
O zaman Beckham'dan atayım da. Şunu bir sus abi.
<laughs> İyi gençler, golü kestik golü. Hadi beyler hocam bitirme. Hocam sakın bitirme.
Ne yapacaksın? Gol mü atacaksın? 7 kişi var defansta.
Hocam bir dur be.
<laughs> Ne?
Ama sarıyı verdi işte bu. Bu yeni gelmiş bak.
Lig mi? Bu yeni gelmiş bu arada harbiden.
Evet normalde ilk yarıyı bitirir unuturdu.
Ha, bitirmemiş ki.
Aa bitirmemiş. Hocam senin kafan mı iyi? Niye maçı atamı durdurdun?
<laughs> Hocam şimdi bitirebilirsin. Sarı kartı verdi. Bak yeni gelmiş herhalde bu hareket.
Ya atamı niye durdurdu Ronaldo? Sen niye vuruyorsun abim?
Ya abi atak bitti. Pas verince bitecek. Ne yapıyorsun ya?
Muslera geç lan. Yo oynatacak ki.
Ya.
Saçmalama lan, burada bitirir mi adam? Son atak oynanacak.
Al.
Hocam bitirme.
Al. Bizi uğraştırıyorsun ya.
Ya orada Ronaldo'ya gelse indirirdi.
Bak kendi kalesine gol 1. Matius 1.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor ya. Allah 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 Allah.
Ve
Şöyle gördüm.
Gel. Ne olur gel. Çalma gel.
Geliyorum abi.
Çalma gel. Çal.
Burası niye boş? Çünkü Ferdi yok. 10 kişi kaldık. Ver şunu, nereye gidiyorum be?
Biz 10 kişi abim benim be.
Ya 11 kişi olsaydık?
Ya ne olurdu abim?
Biz size 10 kişi de yeneriz, bunu biliyorsun değil mi ama?
Tamam bak bak ataklara bak şimdi.
Ver şunu ya. Aha. Aha. Gençler oyuna bu yılki süper yedeklerim Osimhen ve Mbappe girdi.
Çok korkutucu.
Yorgun defansın içinden geçecekler yine.
Çok çok korkutucu geldi ya.
Kardeşim onlar hep girdiğinde altı atıyorlar, biliyorsun değil mi? Yol bıraktı şimdi Messi'ye. Messi verdi pasını Del Piero. O da bıraktı Mbappe. Tekrar Del Piero'ya ve gol. Ohohoho!
Golü izletmem basmazsan.
61 Trabzon.
Bas bas bas. Golü izlet.
Del Piero atıyor, 2000 oluyor gençler. Ölüm forvetlerim sahnede yine. Mbappe bak kaleci oynatıyor bir de garibim. <laughs> Del Piero bugün seni mahvetti abi. Del Piero'ya karşı ne düşünüyorsun? Ver şunu, nereye gidiyorsun süt gücü be. Kırın beyler bacakları.
Offside olunmalı. Hocam kırmızı.
Ya hocam her topa bağırma ya.
Hocam kırmızı kartlar. İşte bu.
Ne kırmızı ne?
Danilo.
Oğlum önden kaydım, Allah'tan kork be.
Buradan gol atarsam.
Sen burada ne batıyorsun?
Ama barajın boyuna bak. Tanka bak, tam atacağım yerden.
<laughs>
Ama şu falsoyu benden başka Kur'an çarpsın bu oyunda veren yok ama. Yemin ediyorum ya. En sağ kornere bakıyordum. Saygılar.
Hani Mbappe şeyle vuracaktım Muslera'yla.
Golüye sus abicim. Şu golüye sus.
Yemedi değil mi?
Golüye sus abi, ağlama.
Emrecan'ın tek becerebildiği şey gençler free gol atmak.
Lan bak söylemiyor da ya. Ya hocam sayılmaz bu ya.
Hadi beyler. Kick off. Oh! Hocam Osimhen!
Çok kötüsün. Allah çarpsın.
Yürü lan şunu.
Top daha kalkacak mı?
Oha! Nereye geliyor? Emrecan orada Osimhen'e bir şey yaptın, koşmadı.
Lider top bırakmış diye bir yere. Onun gibi işte.
Kick off gitti ya. Ey abi.
Mbappe. Mbappe.
Hiçbir şey yok bu arada. İşte bu. <laughs>
Ama buna nasıl verilmedi abi? Ümit abi.
He? Ne tertemiz kaydım.
Ya saçmalama abi. Şike tamamen hakemi yaptın şu an.
Ya saçmalama be. Dört dörtlük kaydım be. Kaka bebesin. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Kaka. Carlos'cum seni var ya. Seni de bulacağız ya.
Ver abim. Lan.
Kaka Leite. Ricardo, Dos Santos, Isaacson, Kaka Leite.
Bugün benim defansımda bir şey var.
4 oda bir salon.
Beckham nasıl gülüyor ama deplasmana geldik. Selamünaleyküm. Deplasmandan gülerek çıkarız.
Bugün bizim defans akmıyor.
Çok kötüsün.
Bak şurada aldık yine saçma sapan bir top kaybı.
Kaka Levite. İnanılmaz. Golümü izletmiyor musun abi?
İzledik ya oğlum.
Ya.
Bir topa dokunması kaldı.
Her gole basacağım. Her gole.
Saçmalama.
Her gole.
Sen o zaman görüşürüz. Ankara'ya gelirim.
<laughs> Topa dokunur dokunma. Dokunmadan bir saniye önce her golü geçiyorum artık.
O zaman görüşürüz.
Kaka. Kaka. Gördü Beckham'a.
Bugün bizim takım biraz çok şımarmış.
Beckham yukarısı bomboş.
Oha, oran niye öyle boş?
Mbappe gidiyor. Mbappe, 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 Mbappe. Mbappe mükemmel geçti. Mbappe. Firmino.
Bizim takım çok havaya havalanmış.
Ya 8 atacaktım ya. Beyler.
Bizim takım çok havalanmış.
Mbappe burada Tah'ı. Bugün Tah kaç kere daha mort olacak ama. Tah bugün kaç kere rezil olacak abim?
4 aydır evde yenilmeyince adamlar artık iyice salmışlar.
4 kere. Öyle mi diyorsun? Kırın. Eyvallah. Gel. Gel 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 gel.
Aa!
Sen bu maçı çevir. Allah çarpsın. Şaplak profil resmi. Armanızı koyuyorum. Tamam mı?
Aa! <laughs> Ne?
<laughs> Van Dijk gibi üzüldün değil mi? Tam böyle Van Dijk.
Kime çarptı?
Tam Van Dijk gibi üzüldün değil mi?
Aynen aynı olduk. Ne oldu orada?
Abim, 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 abim.
Bakacağım. <gasps> Oyuncuya çarpmış.
Sen bu maçı çevir. Ne oluyor Muslera?
Her zaman gol oluyor.
Ne ara geçti ki Muslera oraya?
Ben onu ayarladım direkt.
İlk kornerim mi?
Evet.
Ne?
Ne anlatıyorsun Emrecan?
İlk kornerim mi?
Evet.
Bu mu dakikada?
Ne bileyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz rezilliği ya. Adamlar korner yapamamış.
Hop. Ver abi.
<laughs> Hop diyor ya. Seviyorum da abi.
Helal lan tank. Adamlar 4 kişiydi orada.
Ne yapacaksın?
Şöyle gördüm boşluğu.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Of.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne bakıyorsun hakem? Neye baktın öyle? Ne oluyor lan?
Şşş, bak senin ağzını burnunu kırarız lan.
Hayırdır lan?
Siz kimsiniz süt gücü?
Messi'nin boyu bu kadar uzunsa şerefsizim bu arada.
Çoluk çocuk bebe gelmiş burada artistlik yapıyor.
Messi'nin boyu bu kadar uzun değil. Messi'nin boyu yemin ederim bu kadar uzun değil.
Yo, senin adamın da cüce.
Tam Beckham'dan falan uzun değil Messi. Bak lütfen. Yalvarıyorum şu golü at.
Haydi Messi.
Çok kötüsün ya.
Haydi Osimhen.
Dida. Dida the power.
Ya. Ya.
Ne oldu Osimhen?
Ya.
Ne oldu Osimhen? Bugün iyi frikikler yedin ama ya. Bak ben atardım oradan işte, sen atamazsın.
Çok yakında lan, ne konuşuyorsun?
Ben de yakından atıyorum.
Muhatabım değilsin be kardeş.
Haydi abim bir gol at da sevinelim ya.
Şöyle indirin beyler şuraya. Van Dijk. İndir ve gol. İşte bu, alta mı dön oğlum?
Penaltı var.
Altı mı dön?
Penaltı var.
Altı mı dön?
Vallahi penaltı var. Penaltı var. Mbappe'nin kafası toptan küçük mü? Çok garip abi bu oyun ebatları. Bana garip geliyor şu an.
Gençler 3-4 oluyor. Emrecan'a 3 puan yok abi.
Tamam ne gol mü atacaksın şimdi?
Bak tam taktiğim nasıl tuttu yine be.
Hayır sen şimdi bir gol daha mı atacaksın?
Evet ama sen eğer süreye oynamazsan ağlayıp.
Süreye oynamayacağım. Gol atak yapacağım. Al. Bak atak yapıyorum. Bak şimdi.
İşte buna bin pişman olacaksın.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak bak.
Bak yine hep böyle.
Yaz. Yaz bunu da yaz. Hocam bitir artık.
Hocam bitirme.
Kırmızı.
Ya hocam bir dur lan hocam, gidiyoruz 5 kişiyiz ya.
Aa! Ne oldu?
Ya hocam 5 kişi gole gidiyoruz ya.
Hocam kırmızılık hareket değildi ki bu ya.
Ya 5 kişi gole gidiyoruz, senin kafan mı iyi be hakem be.
O zaman bir dahaki maçlarda bu maç kırmızı kart yiyen adam oynamayacak.
Bitirme. Bitirme.
O anlaşmayı hocam bitir la.
Aa bitirmedi. Bitirmedi la.
Uzak zaten yeterince.
Bitirmedi.
Hocam. Aa! Hadi bay bay. Haydi bay bay. Haydi bay bay. İşimiz var, gücümüz var.
<laughs>
Bak sizi selamlıyoruz.
İnanamıyorum, 4 ay sonra win aldı bebeler.
Ağlama abi. Ağlama. Kur'an çarp. Lan Beckham.
En son Aralık 2024'te bizim stadımızda kazanmıştın.
Aynen. Aynen. Aynen abi. Hadi sil. Git bingoya.
Vay be gençler, Fırtına bebelerini bizi şok etti.
Hadi.
Defansımız bugün çok kötüydü. Neredeyse 4 golün ikisi defans hatası, biri de free kick'ti.
Her zaman. Her zamanki hali.
Haydin bingo. Ve gençler şu an oynaklarımı görüyorsunuz. Kardeşim.
Hı.
Ben tabii ki Roberto Carlos'umu koruyorum.
Kaleci diyorum.
Yapma be.
Kim baba?
Gençler bugün kesin orta saha der dedim. En sevmediklerimi orta sahaya koydum.
Kim baba?
Daha yeni çıkarttığım Diego Forlan. Oğlum ne istiyorsun benim forvetlerimden?
Ya çöp ya. Çöp ya.
Kardeşim silmek istemediğim oyuncuları forvete koymuştum. Del Piero, Ronaldo, Tank. Onlarda tutturamadın.
Banka sileceksin ama bizi.
Ama Muslera'ya da çok üzülürdüm. Çünkü başka özel kartı yok gençler. Elveda Diego Forlan diyeceğiz. Vay arkadaş ya.
Bay bay Forlan. Yürü lan.
Adam 1, adam 2, 4 takımın en iyi 8. kartıydı be.
Daha kaç kaldı abi, zaten 11 kişi var.
<laughs> Ne alaka oğlum? Benim takımda 70 tane oyuncu var. Forlan'a veda ediyoruz gençler. Tek Tsubasa kartımızdı. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Görüşürüz man.